Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Yan hesabımdayım arkadaşlar. Ama şöyle bir challenge yapacağız arkadaşlar. Hızlı, video biraz hızlı girdim, evet. Nişangahımızda nişangahı devre dışı bırak açık olacak. İlk önce bir poligona girmeyelim. Zaten ben bir kere oynamıştım. Çok zor arkadaşlar. Tam gazda oynayacağız. Hatta bir challenge daha yapalım. Ajanımızı da şöyle sallayarak seçelim. Şimdi kaydırıyorum, gözüm kapalı. O bum. Yor yok. Tekrar. Astra yok. Fade yok. Omen yok. Bu ne? Sova. Tamam, Sova oynayacağız. Dur, neden şu an bir kastı? Baba. Bak. Neyse arkadaşlar, muazzam böyle. Ve yeni set geldi arkadaşlar bugün. Ben bu set bin iki yüz yetmiş beş olur diyordum şunlar. Bu bıçak da bin iki yüz elli olur diyordum. Daha çok şey oldu. <clears throat> Şey oldu. Daha ucuz. Ya arkadaşlar alınır mı? Alınmaz yani. üç bin beş yüze ben bunu alacağıma giderim. Biraz daha şey e, bir şey bekletirim.
Karşılaşma bulundu.
Yani şey de yapabilirim. Üstüne bir biraz daha şey al. V P şey yaparım. V P, V P. Sonra onu bıçağı daha iyi. Sova.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
Onları bulurum. Evet arkadaşlar, hemen seçsinler. Canlı yayınlara gelmeyi unutmuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani çok en son iki üç gün önce attım. Çok açmaya başladım. Çünkü arkadaşlar açınca bir iki izlenme falan oluyor yani. Bu da yani hiç hoşuma gitmiyor. Takipçi gelmiyor. Sıfır takipçi. Kick'te arkadaşlar. Yani ondan. Ve arkadaşlar şey, uzun zamandır yine video atmıyorum. En son ne videosu atmıştım? E F C galiba. Arkadaşlar çünkü yani ve benim arkadaşlar Poppy Playtime ve E F C videolarında sesim yokmuş arkadaşlar. Ben onu unuttum. Şu an mouse'umu görüyorsunuz. Benim şu an video şeyim şurada. Kayıt kaç dakika olduğuna bakıyorum. Şurada bir tane mikrofonu kapat var. Ben mikrofonu o iki videoda da kapalı unutmuşum. Onlar hiçbirinde ses gitmemiş. Ben de bunu fark etmedim. Yeni fark ettim. Yani arkadaşlar özür dilerim bundan dolayı. Şimdi bir bak sağ üstte bir baktım. Bam, kapalı mikrofon.
Umarım çok da iyi oynayamıyordur. Ve arkadaşlar yakında bir video daha gelecek, güzel bir video. Ee, bilmiyorum.
Takım oyunu diye tutturdunuz. Tamam lan, sizin hatırınıza deneyeceğim.
Evet, şuna bak. Çok zor. Bak. Dur, bu ortasını bulmamız lazım. Arkadaşlar. Öyle. Bakın arkadaşlar. Bak. Dur ben. Çok Sova çok oynayan biri de değilim.
Spike düştü.
Bundan şöyle yapsam.
İleriyi tarıyorum.
Oy.
Kanki Spike al gel.
Spike bende.
Ya da gelme. Gelme gel. Dön dön. Kanki beni öldürsene.
Lan bir sus.
Reis beni eyle öldürsene.
Ya bir sus sus.
Şok oku.
B'de düşman görüldü.
Zavallı. Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Oğlum kuzenimin ayarlarıyla oynuyorlar. Niye atıyorsun? Niye niye? Salak canım az değildi. Hayır şu an istemiyorum. Salak ben dedim canım az diye istiyordum.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım. Yenildi.
Gidiyorum.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Peşlerine düşün. Görüş sağlıyorum.
A'da düşman görüldü.
Şok oku.
Zıplayalım.
İzini buldum. Bir düşman kaldı.
Ya Reyna senin ananı...
İşte bunlarla uğraşın.
Ağlama hadi oyna.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Drone gönderiliyor. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Bomba dostum yolda.
Sonra Brandal bin ver.
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştiriliyor.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Sova sen kaç yaşındasın? Sova. Lan Sova. Buradayım burada. Şş. Kaç yaşındasın? Lan kaç yaşındasın? Soru soruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Saman ya.
Buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis abine ona altmış üç vurdum, helalsin.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Helal lan sana.
Çatışma sonucu. Ortalama üstü.
Bomba gibi tutar seni.
Abi o şerif senin mi?
Av zamanı. Görüş sağlıyorum.
A a a.
Drone gönderiliyor. Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
E sen ne yapıyorsun ama?
Son sayı.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Jet abi de sen atar mısın?
İste abi.
Teçhizat lazım.
Var mı bana alan? Sağ ol. Yüzleri kızarsın. Orada.
Spike A'da düştü.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Çekilin yolumdan.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Öl.
Backside'e gitti, çöz. Lan arkada adam yukarıdan çıkacak.
İleriyi tarıyorum.
Burası.
Odaklan Sova.
Sova kanki yapma.
Bitti.
Adam ol.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Reis abi vandal atar mısın?
Derin bir nefes. Uç bakalım.
Hepsi kördü kanki. Hepsi körken niye vurmadın?
İleriyi tarıyorum.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Salak Sova.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Birer birer. Bir düşman kaldı.
Ha, ne yapıyormuş?
Helal lan.
Tek tabanca.
Bayanın gururuyum ben be.
Kazanan alır.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Drone gönderiliyor. Görüş sağlıyorum.
Hangi oradan geçen adamı Reis abi vurdu.
Buraya.
İndi.
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.